Ve güzelliğine düşkün bayları ve bayanları ilgilendiren bir haber. Alın, burun, ayak ve çenelerdeki çizgiler radyo frekanslarıyla, yanlış duymadınız. Radyo frekanslarıyla bakın nasıl yok ediliyor.
Yüzdeki derin ve ince kırışıklıkların tedavisinde, cilt elastikiyetinin arttırılmasında, cilt sarkmalarında.
Bu kırmızı ışık dokunduğu bölgeye ısı yayıyor. Bu ısı deri altına kolajen yapılarına nüfuz ediyor. Amaç kırışıklıklarla savaşmak.
Radyo frekans bir enerji çeşidi ve derinin dermis tabakası dediğimiz orta deri bölgesinde bizim cildimizin elastikiyetinden sorumlu olan kolajen dediğimiz maddeler var. Bu vermiş olduğumuz ısıyla kolajenlerin uyarılması ve yeniden yapılması uyarılmış oluyor. Ve kolajenlerin yeniden yapılması uyarılmasıyla birlikte de eksilmiş olan maddeler yerine konarak cildin elastikiyeti artmış oluyor.
Yöntemin adı radyo frekanslarıyla kırışıklıkları yok etmek. Üstelik derin kas ayakları bile bu frekanslara karşı koyamıyor. Nasıl mı?
Özellikle ince olan kaz ayağı kırışıklıklarında, alın bölgesindeki kırışıklıklarda, dikey ve yatay olmak üzere ve burun kenarındaki kırışıklıklarda başarılı tedavi sağlayabilmekteyiz.
Alındaki yatay ve dikey çizgiler, burun kenarında ve çenelerdeki derin mimik çizgileri ve yaşla birlikte ortaya çıkan kas ayakları sadece 8 seansta ortadan kayboluyor.
Bizim idealimiz aslında kırışıklıklar oluşmaya başlamadan önce bir takım kozmetik işlemlerin yanında bu tür çok fazla girişimsel olmayan işlemlerin uygulanabilmesi. Onun dışında da kırışıklıkların başladığı dönemde de gerek tek başına gerekse diğer işlemlerle kombine olarak radyo frekans uygulanabilmektedir.
Uygulanan kür sonrasında etkinin kalıcı olması için 3 ayda bir kez seansın tekrarlanması gerekiyor.
Gibi de bir su içtim buz gibi bizim yayla.